Başlat. Şu anda şöyle bir base yapacağım.
Tamam, ben kömürleri kırıyorum.
Şu kömürleri kırmak için şu anda base yapıyorum buraya.
Tamam, ben kömürleri kırıyorum.
Aynen aynen, kır kır kır. Tamamdır, şu anda çok iyi bir base yaptım buraya kanka.
<laughs>
Yayın da akıcı ilerliyor. Gayet güzel. Çok iyi gidiyoruz valla.
Aynen öyle. Böyle bir
Aldın kesin. Kanka bu arada bu kömürlerin hepsini eritiyorum, haberin olsun. Aa dur, ben ocak koyayım.
erit erit. Bende 12 tane var. Crafting table sende galiba. Kanka benim crafting table patlamış ya.
Kanka dur, ben şuraya fırın ve craftingleri koyayım.
Tamam, koy sen crafting.
Al bu arada. Kendi senin craftingini de attım. Yanında dursun.
Tamam, burada kalsın.
Bir kişi de iki tane durmaz.
Tamam o zaman.
Güzel güzel, iyi gidiyoruz şu anda. Bence güzel başladık bu arada.
Aynen.
Daha kötü olabilirdi.
Aynen öyle. Tamam, ben bir tane fırına şey koydum. Etleri bana at kanka, ben direkt ısıtayım.
Zaten bir tane et var.
<laughs> Oğlum, o kadar domuzdan bir tane mi et çıktı?
Ama dur. Ha.
Aa! Aa!
Ananı gördüm aslında, biliyor musun? Cidden gördüm de gelemez gelemez falan, patlayamaz dedim.
Oğlum bu creeper'lar bize şans getiriyorlar.
Patladı. Biz şimdi ne bok yiyeceğiz abi? Bu ne biçim bir video?
Et getirdi oğlum bize. Creeper bize et getirdi anasını satayım. Creeper'lar bize yardım ediyor.
Keşke.
Ha Buğra kanka. <laughs> Creeper'larını anlatmak ister misin?
Oğlum böyle koyarsan da bu kadar olur.
<laughs>
Hayır, anlatmak istemiyorum. Al kanka bir tane.
Tamam oğlum. Eyvallah. Bunları yiyelim. O zaman full biz madende kalak mı kanka, ne dersin?
Evet, şu anda biraz maden ihtiyacımız var zaten, belli oluyor halimizden.
Dur lan, kömürlerin hepsini bitirmek. Meşale yap. Meşale yap.
Ha, bir tane meşale yetiyor, doğru ya. Benim için daha doğrusu.
Benim için yetmiyor. Keşke ben de Optifine'dan gelseydim.
Dur. İstiyorsan çık gel hemen.
Yaptım kayıtı.
Kanka. Şu anda bir crafting falan yapacağım. Tekrar diyecektim. Ya da sen koysan aynen.
Tamamdır. Neyse, bu bir tane etim var zaten onda.
Bir tane taş kazma yaptım. Kırıldı.
Tamam.
Yeter. Kanka şimdi. Tamam, pardon aldım ama.
Tamam.
Gel.
Oha oğlum, harbiden madene bak.
Buradan yavaş yavaş. Şanslıyız oğlum biz.
Şöyle atlayalım. Oğlum çok iyi lan bu parlama olayı. Ben sevdim bayağı.
Değil mi?
Hmm.
Bak bizi ta nereden gördü ya zombi. Geliyor mu? Tamam da güvenli bir iniş yolu bulmamız gerekiyor.
Oğlum bu yakınlaştırma olayını ben bayağı sevdim ha.
Kömürleri kıracağım ama altında.
Oğlum suya atlasaydın.
An Mert.
Keşke suya atlasaydın.
<laughs> Yetimhane kundakçısı beni kundaklıyor Mert. <laughs> Mert gel.
Dur.
Acil gel. Demir var, çok fazla demir var.
Geldim. Geldim.
Evet, keşke suya atlasaydım biliyorum. Mal olduğumu gayet iyi biliyorum dostum. Kes sesini. Dikkat. Kanka sen koru, sen koru ben kır. Koru.
Ben şurada da demirler buldum. Tamam, bu demirleri direkt kıralım. İyi, şanslı başlangıç ya.
Aldım bunu. Bunu da aldım.
Bak burada da var.
Kanka yemek var mı ya?
Yemek yok vallahi ya. Yukarıda varsa aman.
Oo demir demir.
Oğlum yukarıda kaldı lan yemekler.
Güzel güzel demir buldum bayağı bir. Hadi bakayım.
Demir var mı başka?
Bu arada oğlum şimdiden 10 demirim oldu var ya. Dur daha yeni başlıyoruz hatta.
Bende de 5 tane var, 15 tane oldu, tamamdır. Kanka aklıma bir tane video konusu geldi.
Şimdiden 15 tane bu arada gayet iyi.
Bak.
Kanka burada lav var.
Abi. Kanka aklıma video konusu geldi, söyleyeyim mi?
Lavı kapatabilir miyiz? Tabii. Şimdi maalesef.
Ne? Yayında şu an kaç kişi var?
Kanka ses versene bir.
Ne kanka?
Kanka ses.
Ses. Kanka yayında kaç kişi var?
Tamam. Aşağı mı ineceğiz? Bir. O da benim telefonum. Aa, öleceğim. Of. Son anda.
Çürük et var bende, çürük et var.
Versene.
Al. Kanka bence bir kalkan yapak. Fırın var mı yanında?
Mis gibi bugün de.
Fırın varsa kalkan yapalım.
Yok ama yapalım.
Odun var bende. İnşallah yeterse.
Fırın odunla mı yapılıyor oğlum? Tamam kanka. Koydum ben bunları.
Tamam.
Alttan da biraz yemek atayım.
<laughs> Yemeğimiz çürük et. Fakirlikten bunu yiyoruz. İkimiz de anime karakteriyiz, fark ettin mi?
Harbi oğlum ya.
İkimiz de anime karakteriyiz, fark ettin mi?
Vallahi anime.
Kanka bu skin'i sen mi indirdin yoksa kendi kendine mi geldi? Sen mi indirdin yoksa kendi mi geldi?
Tamamdır kanka. Kendi verdi.
Tamamdır.
Biraz daha bir şeyler yapalım istiyorsan. Bekle ya, zaten bir acelemiz yok. Ben biraz bağıracağım. Sesim ne kadar gidiyor diye bakıyorum. Hello! Yani evet, senin sesin daha çok gidiyor bu arada yayına, biliyor musun?
Ha. <laughs> Kanka o zaman sen bir kendine mikrofon al, ne dersin?
<laughs>
Biz kendine ne dersin?
Yok ya. Zaten yani yayınların tutacağını çok yok sanmıyorum ama. Neyse azim aga azim. Bir tane demir kazma yaptım. Başka ne yapabilirim? Demirimiz daha var. Tamam. İkimize ne yapabilirim şu anda? İkimize bir balta yapsam aslında ikimiz de var ya bayağı güçlüyüz, biliyor musun? Hadi gel balta yap. Mert al. Tamamdır, bitti kanka. Bunları kır. Hadi gel gidelim.
Tamamdır.
Bu arada zombi eti gayet iyi doyuruyor. Uzun süre olsa da gayet iyi doyuruyor.
Bu arada ben bilgisayardan montaj yapabilsem var ya çok güzel olur.
Tamam. Aa! Ne vuruyor? Orospu çocuğu. Bakayım. Kanka korusana, altınları alın. Ne işimize yarar inan bilmiyorum. Ama olsun. Altın altınları da bak. Altın olmayanın altı yoktur aga, net.
Oğlum yemek yok ya, çok sıkıntı.
Güzel.
Bunlar neye bu kadar çok vuruyor ya?
İşe yarıyor bu arada. Al. Ben diyeceğim. Hareket etme kanka, hareket etme. Hareket etme, daha az açlığın gidiyor.
Aslında oyunculardan operatör mü versin?
Alo ses versene.
Ses. Hadi.
Alo.
Alo kanka, sesim geliyor mu?
Mert.
Alo kanka, sesim geliyor mu?
Kanka şimdi aşağı ineceğiz de biraz dikkat.
Birazcık dikkatli olmak lazım harbiden.
Hatta bayağı bir dikkat.
Oğlum meşale alayım ben elime ya. Uf. Dikkat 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 creeper.
Gelmez gelmez. Hadi bakayım takla.
Bir tane daha geliyor.
Aman. Tamam bu patladı orası. Geldi. Bakayım. O ne? Hiçbir şey. Hadi gel. Kanka. Creeper. Güzel. Pilot edildi.
Elmas melmas bu aslında iyi olur ha.
Oğlum demir yok diyecekken demir gördüm.
Demir var. Dur ben sen tarafından kır ben arıyorum demir.
Allah'ın belası lav.
Bakalım var mı? Bu taraflarda da yok. Bu tarafta full lav var.
Şu lava ölmeyeyim ben söylerim okey.
Lava ölürsek ben bir daha Minecraft oynamam.
Harbi amına koyayım ya. Kaç kere lava öldük.
Şu an kayıt.
Ananı canım.
Evet, elmas bulduk. Az önce iki tane daha bulmuştuk. Oha!
Hadi bir tane daha elmas var. Oğlum bir tane çıktı.
Şunu elması al. 4 tane elmasımız oldu.
Neyse. 5 tane oldu oğlum. 5 5.
5 tane elmasımız oldu. Yukarıda açelli biyomu var. Parlayan meyve biyomu var yukarıda. Gel parlayan meyve yeriz aynen.
Çıkak mı artık şu madenden?
Parlayan meyve yeriz.
Çünkü canım azaldı baya.
Gel gel parlayan meyve yeriz.
Aa parlayamıyor evet. Yes. Parlaya sonunda doğru düzgün
Aynen öyle.
yemek am. Kanka ama koruman gerekiyor bir. Lütfen şunu alayım.
Kanka dikkat et, düşme. Çok dikkatli ol. Aa benim meşalem nerede? Ya meşaleyi koymuşum bir yere ya.
Başka ya o çok sıkıntı bir şey ha. Vallahi bak.
Sende meşale var mı? Bana versene.
Ben de ona alışamadım abi.
Sende meşale varsa bana versene.
Bekle bakayım. Bende de yok ama yenisini yapabilirim.
Evet bende kömür var.
Dur dur yaptım lal.
Tamam. Aa, demir var. Oha.
Aa, Enderman var, çok dikkatli ol.
Gözüne bakmamaya çalış.
Aynen öyle.
Kanka bende şu an 8 tane ham demir var. Sende?
Kanka bende 13.
Tamam. Güberte yukarı çıkalım mı?
Baya baya bir
Yukarı çıkalım mı?
bilmiyorum, biraz daha yapak ya.
Şu meyveleri de toplayak da.
Evet, zombi gelmeye çalışıyor bana. Gel kanka hadi gel gidelim.
Kanka yemek var mı? Karnın aç. Karnım aç. <gasps> Eyvah!
Bebek zombi am.
Eyvah! Eyvah!
Kanka vallahi çok güçlü.
Eyvah!
Yes be. Ama bir tane vurdu, her türlü vuruyor oç ya.
Harbi ya, çok küçük ya. Avantajlı piç.
Bir de az da vurmuyor normal zombiden.
Bir de hızlı koşuyor.
Kanka bu gidişte biz maalesef die yani gebereceğiz.
Harbi oğlum. Kanka biz en iyisi çıkalım buradan.
Şimdi nasıl yapabiliriz kanka?
Kanka çıkalım, sonra yemek falan bulunca tekrar gelelim ya.
Nereden çıkacağız onu bulmamız gerekiyor.
Çıkalım bence. Dikkat et!
Şimdi nasıl çıkacağız? Sırtıma sıçtım. Ananı. Lan Mert alman gerekiyor. Canım 3.
Tamam aldım.
Helal. Lütfen meyve.
Kanka o meyveler pek karın doyurmuyor galiba ya.
Olsun. Hiç yoktan iyidir.
Ben de şu meyveden yiyeyim de.
Hala bir. Evet.
Şöyle yiyelim.
Bir tane daha meyve şimdi.
Allah nasıl çıkacağız biz buradan ya? Kanka artık yukarıya blok koya koya çıkacağız.
Elmas.
Oğlum yeter artık lan harbiden.
Elmas elmas.
Oha bir tane daha.
7. 7 oldu. Kanka bayağı şanslıyız bu arada.
Bu arada bayağı şanslıyız.
Şu anda aslında masa, şu anda masa için
Aman nazar değmesin şimdi kafamıza. Kafamıza lav düşer.
kanka masa için obsidyen toplayabiliriz ama şu anda yapmayak ya. Tamamdır. Biz buralardan geldik zaten. Gel. Yo, buralardan gelmedik.
Oğlum biz şu an hayır, biz buradan inmemiz lazım.
Ne yapsak? Üstümüzü kırsak öyle.
Biz parlayan meyve biyomuna geldik ya. Aşağıda bir yerlerdeydik biz yani.
Evet.
Ama neredeydik işte.
Altın diyeceğim, demirleri alacağım.
Ama biz bu taraftan gelmedik ki. Neyse nasıl yapacağız? Neresi yukarı çıkıyorsa oradan gidelim o zaman.
Olur olur.
Belki bir çıkışı vardır.
Oğlum meyveyi kırıyorsun ya, creeper patlıyor zannediyorum.
Şu anda tek amacım yemek bulmak.
Öyle bir ses geliyor ki meyveyi kırınca.
Bulduğum tüm parlayan meyveleri çalmalı bu arada. Evet söyle. Ne dedin?
Neredesin?
Dikkat et, Creeper var. Creeper var. Creeper. Hadi bakayım gel.
Gel dur dur, gördüm seni, gördüm.
Güzel. Şimdi yeme zamanı.
Kızıl taşlara gerek var mı?
Hayır ya. Gerek. Ay ananı bir tane daha var.
Sana odaklandı, ben ona saldırıyorum.
Görme ses gösterme.
Nerede o? Nerede o? Ha.
Burada ya. Güzel. Şimdi kanka. Vallahi yukarı çıkmaya çalışacağız.
Oha, parlayan meyve de elimde parlıyor lan. Parlayan meyve de elimde parlıyor.
Hop iyi. Örümceğe dikkat. Ananı iki canım var.
Bir can, bir can, Buğra bir can.
Vallahi öldü. Anladım var.
Buğra çürük et var mı? Bir canım.
Kanka en mantıklısı gel. Gel gel gel.
Kanka bende hiç blok yok ki.
Koru beni, koru beni, koru beni.
Evet kendimizi korumaya alalım aynen. Kanka bir tane ok yesem falan öleceğim. Dikkat, çok dikkatli olmalıyım ben.
Bekle. Tamam. Oh, şurada bir soluk.
Evet.
Kanka yapacak bir şey yok. Kafamızı kıracağız.
Olabilir de bende hiç blok yok ki. Sıfır blok. Çürük et var mı kanka, çürük et?
Vallahi bende yok.
Oğlum bir canım ya.
Hadi gel. Bekle.
Yani her an ölebilirim.
Çekil. Çekil oradan. Kalkan çekerek arkamdan gel. Yanlışlıkla dönerim falan. Bir şey olur yani. İlla bir şey olur.
Keşke arkadaşa vurmayı kapatsaydım. Tamam başladım.
Ve kurtulduk. Şimdi gidiyoruz.
Öyle kurtulduk.
Yan yan virajda koptu kaç. Kanka şimdi şey yap. Su bug'ını yapak.
Aha.
Diyecektim. Karaya çıktı.
Ya inşallah burada hayvan vardır.
Güzel. Yemek var mı?
Aha. İnek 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 gördüm, inek.
Yes. Ama ısıtalım. Isıtalım kanka. Dikkat et. Aa koyun. İnek. 1,5 kalp. Gerizekalı gibi atladım ha.
Koy koy biftekleri koy.
Ama odunum da yok.
Biftekleri, inek etini koy. İnek etini. Tamam kanka.
Bekle kanka şey yapayım.
Tamam sen bana etlerini at, ben koyayım.
Yok yok dur bekle. Koyun etim yok ki oğlum benim. İnek eti var.
Oğlum inek eti koydum ben zaten fırına.
Ha. Bekle.
Tamam.
Dur oğlum ben yemek yemedim. Yedim.
Oğlum vallahi bana da yok ihtiyaç.
Ye. Atayım mı? Atayım mı?
Oh be, sonunda yemek.
Buğra Şef'in spesiyellerinden alın efendim. Bir tane daha attım.
Oh.
Gel.
Vallahi bu ada iyi geldi ha.
Buğra Şef'in spesiyeli efendim. Tabii ki de güzel.
Tamam benim karnım doyurak doydu zaten.
Buradaki biftek. Tamam bir tane daha biftek kaldı. İstiyorsan al.
Tamam demirleri ısıtalım. Dur abi ben de demirlerimi koyayım. Tamam ben de demirlerimi koydum.
Al şunu.
Buraya kanka taba bas, tab tuş. Tamam ben buraları
Yok yok ısıtmışlardan almışsındır diye.
kayıttan çaldım.
Sonunda.
Kayda başlattım. Medeniyet. Köy. Ama köylü yok.
Doğma noktasını ayarladım sonunda.
Bir şey diyeceğim ama köylü yok.
Burada burada. Var.
Golem buldum.
Koca burunlu abi. Burnunu götünü.
Golemi kesiyorum ben.
Ekmek var. Ekmek. Evet checkpoint al. Checkpoint al.
Dur kanka ben golemi kesiyorum.
Ver. Checkpoint aldı mı?
Al kanka sen onları.
Kaç tane bitirdi? 5 tane falan 5 veya 6 değildir de 5 tane.
Yat kanka sabah olsun.
Okçu var lan.
Kanka onları hapsedelim de.
Okçu yeri var amına koyayım. Bedava okçu.
Evet yat kanka sabah olsun.
Evet. İstiyor samanları kır.
Aa evet samanları kıralım.
Kır kır kır. Taş kazmayla kırma. Boş yere canı gitme. Canı olmayan bir şeyle kır.
Tamamdır. Nerede Samancı köylü?
Var işte bir yerlerde kanka, hepsini kır, hepsini.
Tamamdır.
Burada saman yığını var, yığını. Çok fena yığını var.
Burada da burada da. Aha aynen orada aynı yerde. Aynı yerden bahsediyormuşuz zaten.
Orası burası. He, orası burası kanka.
Neresi orası?
Bekle ben şu şeker kamışlarını bir alayım.
Kanka neresi orası?
Orası.
TikTok.
Burası. TikTok. Buraya ben şeker kamışı farmı yaptım.
Buraya sattım ben kanka. 4 tane zümrüt, 4 tane zümrütüm oldu.
Az olmuş oğlum.
3 tane sandıktan buldum. Bir tane de şimdi kanka 4 tane, yani 3 tane sandıkta buldum.
Bekle abim bir kasıyla kıracak şimdi.
Bir tane de şimdi köylüden şey yaptım. Al bunları.
Ben şimdi envanteri boşaltıyorum kanka, bekle. Çünkü çok fazla saman gelecek. Ve hepsini alamayacağım envantere. Bir de çarp.
Aa, burada okçu var burada.
Onunu satayım.
Kanka burada okçu var.
Onu diyorum ben de sabahtan beri.
Evet onu diyorum da dur bekle. Yok masası da burada tamam. Ben bu köylüyü bu eve hapsettim kanka.
E, aynen tam da onu diyecektim.
Ben bu köylüyü bu eve hapsettim.
Evinde hiç hapsettim.
Evet hapsettim ben o köylüyü oraya. Evet umarım beğenmişsinizdir.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şu anda hala yayındayız bu arada. Yayın kesitidir.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Yayındasınız.
Kendinize iyi bakın.
Abone olup osurmayı unutmayın. Hepinize tuvalette bol şans.